Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Ee, şimdi halka arzlara bakacağız. Halka arzlarda kimler almış, kimler satmış onları göstereceğiz. Gün ortasıyla beraberiz. Ee, diğer hisselerden de birkaç tanesine bakarız. Ee, son halka arzları bir kontrol ederiz. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Abone değilseniz siz de abone kutucuğuna basarak bize destek verebilirsiniz. Ayrıca katıldan da bize üye olabilirsiniz. T eşleşmelerde e, belki bilmiyor, bilmeyenler vardır. Öncelik veriyoruz. E, evet, videomuza başlayalım. Şimdi Taten'le başlayacağız arkadaşlar. Taten tavanda. Tavanda bekleyen lot sayısı elli altı milyon dokuz yüz seksen iki bin beş yüz küsür. Bugün ne kadar lot satılmış derseniz doksan bin dokuz yüz altmış altı lot satılmış arkadaşlar bugün itibarıyla. Aracı kurum dağılımında ise kolokasyon yöntemini kullanan güzel kurumlarımız Tacirler ve Info alan kısımda. Satanlarda da Ziraat, Garanti, Ak, Vakıf, Deniz, İş diye devam ediyor. Bunlar da satan kurumlar. Taten bu şekildeydi. Şimdi diğer bir hissemiz olan, bu arada dünkü verileri de aktaralım size. Taten, Ofisyem ve İzener'le alakalı olarak. O veriler de bugüne, e, bugüne istinaden nasıldı onu da bir konuşalım. Taten'de, Tatlıpınar Enerji'de bugün ikinci tavan günündeyiz. Dün doksan dört bin lot satılmıştı toplamda. Bugün şu saatte saat üç itibariyle doksan bir bin lot satıldı. Dün yüzde sıfır nokta on üçü satıldı sadece lotların. Dolaşımdaki payı yetmiş milyon iki yüz bin, pardon altmış sekiz milyon yüz doksan dört bin dolaşımdaki payı. Bugün de ikinci tavan günündeyiz ve yüz sekiz lirada para kazandırdı arkadaşlar Taten. Şimdi Ofisyem'e bakalım. Ofisyem de dün itibarıyla bugün üçüncü gündeyiz. yüz elli üç lira para kazandırdı. Dün yirmi dört bin beş yüz sekiz lot satılmıştı ve yüzde sıfır nokta on satılmıştı. İki günde ise toplamda lotların yüzde yirmi dördü, şey, yüzde sıfır nokta yirmi dördü satılmış olmuştu. Dünkü tavanda bekleyen lot sayısı kapanışta on beş milyon sekiz yüz elli dokuz bindi. Bugün saat üç itibariyle tavanda bekleyen lot sayısı on üç milyon dört yüz üç bin. Peki ne kadar lot satılmış? Bugün elli bin altı yüz seksen beş lot satılmış arkadaşlar. Yani ilk iki gün toplamda elli beş bin elli altı bin lot satılmıştı. Bugün elli bin yedi yüz bir satıldı. Yani üçüncü günde ilk iki gün kadar lot satıldı. Bugün üçüncü gündeyiz Ofisyem'de. yüz elli üç lirada para kazandırdı. Toplamda da lotların yüzde sıfır nokta yirmi dördü satıldı bugün hariç. Aracı kurum dağılımında ise Marbaş var bugün alan kısımda. Satanlarda da Ziraat, Vakıf, Garanti, e, İş Yapı Kredi devam ediyor.
Dünle bugün kimler almış? Bir de onu gösterelim. Dün ve bugün toplamda Marbaş, Tacirler, Meks almış. Satan kısımda da Ziraat, Vakıf, Garanti. Taten'de de aynı şekilde şöyle gösterelim. Dün kim almış onlara bir bakalım Taten'de. Taten'de dün birinci gündü zaten. Tacirler, Info, Marbaş, Vakıf, Deniz arkadaşlar. Satanlarda da Ziraat, Garanti, Akdeniz diye devam ediyor. İz Enerji'ye bakalım. İzdemir Enerji. Bugün üçüncü gündeyiz. O da iki yüz yirmi altı lira para kazandırdı. E, toplamda iki yüz, üç yüz, üç yüz seksen desen dört yüz seksen, beş yüz lira arkadaşlar. Muhtemelen yanlış hesaplamadıysam eğer yüz sekiz lira, yüz elli üç lira ve yüz sekiz, yüz elli üç ve iki yüz yirmi altı. dört yüz seksen yedi lira para kazandırmış üç tane halka arz bu zamana kadar. Yani üçüncü tavan gününde, Taten birinci tavan gününde. İzdemir Enerji'de ise bugün üçüncü gündeyiz. Dün yüz yirmi yedi milyon sekiz yüz yirmi altı bin lotla kapatmıştı. Bugün yüz bir milyon sekiz yüz yetmiş dokuz bin lotla devam ediyor saat üç itibarıyla. Birinci gün iki yüz yirmi dokuz bin lot satıldı. İkinci gün yüz altmış yedi bin lot satıldı. Üçüncü gün bugün bir milyon yedi yüz on dokuz bin lot satıldı. Zaten sabah T eşleşme canlı yayında da bir anda kırk binden yedi yüz bine çıktı. Ak satmıştı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bakarız. Şöyle alan kısmına bir bakalım. Alanda bugün Ahlatçı, Tacirler, Piramit, A bir Marbaş, Deniz var. Satanlarda bakın Ak var arkadaşlar. dokuz yüz bir bin lot. Gedik, Ziraat, Yapı Kredi, Garanti var. Yani satan kısımda Ak bugün e, dokuz yüz bin lot çıkartmış ve toplamda da bugün bir milyon yedi yüz yirmi bin lot satılmış olmuş. Satıldı. E, iki günde toplamda yüzde sıfır nokta kırk civarında bir lot satışı yapılmıştı. Bugün de bir milyon sekiz yüz binde kapatsa yüzde ikisi satılmış olacak arkadaşlar. doksan iki milyon lot var toplamda. Evet, aracı kurum dağılımını gösterdik. Ak var, Deniz var, Ziraat var satan kısımda. Alanda da Ahlatçı, Tacirler, Piramit diye devam ediyor. E, tavandaki bekleyen lot sayıları iyi aslında. Taten elli altı milyon, Ofisyam on üç milyon, İzdemir Enerji'de yüz küsür milyon, yüz bir milyon dokuz yüz yirmi yedi bin tavanda bekleyen lot sayısı. Şimdi Kale Seramik'e bakalım. Son halka arzlar. Kale Seramik'te e, zaten e, yılın en yükseği doksan beş doksan. Yani halka arz olduğundan beri en yüksek seviyede şu anda doksan beş doksanda. E, derinlikte sekiz yüz kırk dört bin lot var. Alışta bekleyen tavan fiyatta. Aracı kurum dağılımında bugün Bankof almış bir buçuk milyon. Info, Yatırım, Finans, Yapı Kredi, Deniz almış. Satanlarda da Ziraat, A bir Kapital, İş, Osmanlı diye devam ediyor.
Kale Seramik'te. Arzum, Arzum da son üç beş gündür, beş gündür hatta diyelim tavan fiyatta seyrediyor. Yanlış hatırlamıyorsam. E, tam be-, benim bildiğim kadarıyla dört ya da beş gündür tavanda e, devam eden bir e, süreci var. Tavan fiyatı kırk üç doksan dört, seksen bir binde lot var tavanda bekleyen. Aracı kurum dağılımında alan kısımda Deniz, İş, Yapı Kredi, Bankof var. Satanlarda da T E P, Tacirler, Oyak, A bir Kapital diye devam ediyor. En yüksekte zaten yıl içerisinde kırk üç doksan dördü görmüş. Bu seviyede şu anki tavanda olduğu seviye. S D T R iki gün önce taban taban yaptı iki gün boyunca. Sonra e, Bankof bir alış yaptı. Sonra tekrar sattı. Tekrardan aldı. Hissenin şu anki fiyatı üç yüz seksen sekiz otuz. yüzde sekiz nokta doksan beş artıda. Kim aldı? Yatırım Finans, Bankof, Vakıf, Q N B alan kısımda. Satanlarda da Deniz, Yapı Kredi, Info, Halk diye devam ediyor. Bankof bugün de almış arkadaşlar. Ayın on yedisi ile on sekizi arasındaki lotları göstereyim. Bankof yüz altmış bin lot almış. Yatırım Finans Şeker var. Satanlarda da Garanti, Yapı Kredi, Ziraat diye devam ediyor. Ee, şu anda da üç yüz seksen sekiz lira yirmi kuruş. Yılın en yüksek fiyatı da dört yüz altmış dokuz lira otuz kuruşa kadar görmüş. Atakey Patates yetmiş yedi sıfır beş. Derinlikte dört yüz yirmi bin bir alıcı, bir milyon iki yüz otuz bir bin satıcı var. Aracı kurum dağılımında ise Bankof almış, Q N B, Yatırım, A bir Tacirler var. Satanlarda da Ziraat, Meksa, İş, Vakıf diye devam ediyor. Bunun da yılın en yüksek fiyatı seksen iki doksan beşi gördü. Şu anda da fiyatı yetmiş yedi lira, yüzde dört artılı arkadaşlar. Atakey Patates'te. Asgeo. Asgeo'da da şu anda iki milyon üç yüz bin alış, altı milyon dört yüz bin de satış var. on kademe derinlik fiyatları bunlar. Aracı kurum dağılımında ise bugün gene Bankof buraya da el atmış. Bankof var, Yatırım Finans, Alnus, A L B Yatırım var. Satanlarda da Vakıf, Ziraat, İş, Yapı Kredi diye devam ediyor. Bu da en yüksek yirmi iki lirayı görmüş. yüzde dört nokta yirmi sekiz artıda şu anda. En yüksekte yirmi iki lirayı görmüş. Bu hissemizde yüzde dört buçukta artıda. Evet. Halka arzlarımızdaki son durum böyleydi. Forte'de bu arada yüzde üç nokta yirmi artıda. Aracı kurum dağılımında bugün Vakıf, İş, Garanti var alan kısımda. Meksa, Info, Gedik'te satan kısımda. Forte'nin de en yüksek fiyatı yüz yirmi üç lira on, on kuruştu yılın en yüksek fiyatı. Şu anda yüz on dokuz lira otuz kuruş. üç milyon altı yüz binde bugün bir lot satışı gerçekleşmiş olduğunu görüyoruz. Astor yüzde bir nokta on dokuz eksi de gözüküyor. yüz otuz iki lira doksan kuruş. C V Enerji çok sorulan hisselerden üç yüz yirmi altı lira yirmi kuruş. Onun da yüzde dört buçuk eksi de aracı kurum dağılımını göstereyim. Alanlar bunlar, satanlar da bunlar. İncelemek isteyen varsa durdurup inceleyebilir. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Akşam kapanış videosuyla beraber olacağız. Saat dokuz buçuk on gibi de size lotların ne kadarı satıldı toplamda onları göstermiş olacağım. Kendinize iyi bakın. Yarın cumartesi pazar güzelce dinlenin. Pazartesi günü T eşleşme yayınla bir aksilik olmazsa görüşmek üzere. Beğendiyseniz videoyu abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.